Theta Healing, bilinçaltımızdaki olumsuz kayıtları olumlu inançlarla değiştirip dönüştürmek demek. Kişinin eğer bağımlılıkları varsa, kilo ile ilgili problemleri varsa, ikili ilişkilerde sürekli sorun yaşıyorsa, sürekli aynı problemleri, aynı insanları, aynı olayları hayatına çekiyorsa, bilinçaltında buna sebep olan nedenleri bulup değiştirip dönüştürüyoruz. Gençlik ve canlılık D N A aktivasyonundan sonra artık sen o eski sen olmuyorsun. Farkındalıklı bir ruh olarak hayatına devam ediyorsun. Ve hayatına neyi çekmek istiyorsan çok hızlı bir şekilde gerçeğin oluyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Theta Healing nedir? Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Theta Healing, bilinçaltımızdaki olumsuz kayıtları olumlu inançlarla değiştirip dönüştürmek demek. Bunu nasıl yapıyoruz? Yönlendirilmiş dua tekniği de aslında aynı zamanda. Beyin dalgalarımızı teta frekansına getirerek bu meditasyonda bilinçaltımız ortaya çıkıyor. Neyi neden yaşadığımızın sebepleri, buzdağının görünmeyen kısmı ortaya çıkıyor ve burada bunları görmüş oluyoruz. Kişinin eğer bağımlılıkları varsa, kilo ile ilgili problemleri varsa, ikili ilişkilerde sürekli sorun yaşıyorsa, sürekli aynı problemleri, aynı insanları, aynı olayları hayatına çekiyorsa, bilinçaltında buna sebep olan nedenleri bulup değiştirip dönüştürüyoruz. Burada atalardan aktarılmış olabilir bu kayıtlar, geçmiş yaşamlardan ya da kolektif bilinçten gelen kayıtlardan etkileniyor olabilir, ruhsal seviyeden gelen kayıtlar olabilir ya da çocukluğunda daha anne rahmine düşmeden altı ay önce anne rahmi kayıtları almaya başlıyor. Çocuk anne rahmine düştükten sonra dokuz ay boyunca yine hayat böyledir diye bilinçaltına işliyor ve yedi yaşına kadar teta frekansında yayın yapıyor. Böyle olduğu için bilinçaltına her şey olduğu gibi aktarılıyor. Hani deriz ya, çocuklar varken yanımızda tavanda hasta var ya da mutfak, çocukların yanında konuşmak istemeyiz. Çünkü onların hayatlarını olumsuz yönde etkileyebilir. Olumlu da etkileyebilir, olumsuz yönde de etkileyebilir. Çünkü bilinçaltından yayın yapıyor beyin dalgaları. Her şeyi olduğu gibi sünger gibi çektiği için bütün hayatını etkiliyor. Olumlu ya da olumsuz yönde konuşulan konulara göre. O yüzden çocukların yanında gerçekten kullandığımız kelimelere çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sonrasında neyi neden yaşadığımızı bilmediğimiz şeyleri bu şekilde tespit edebiliyoruz.
İlk önce kişinin üç dört bardak su içmesi gerekiyor. Sonrasında tabii bir saat öncesinden içmesi gerekiyor. Kasların susuz olmaması gerekiyor. Sonrasında kuzeye dönüyor kişi ve kuzeye dönük bir şekilde önce evet diyor. Sonrasında hayır diyor. Evetini ve hayırını tespit ediyoruz. Evet de istemsizce öne doğru gider kişi. Hayır dediğinde arkaya doğru gider. Burada ilk seansta kendimi seviyorum, ben değerliyim, özgüvenim var, öz saygım var, akışa güveniyorum, mükemmelliyetçiyim. Bu inançlarına bakıyoruz. Çünkü bu inançlar insanda en temel değerler. Bunlar olumlu olduğunda hayatının her alanında olumlu bir şekilde yola devam ediyor. Huzurlu, keyifli bir yaşam onun oluyor çok kısa bir sürede. Eğer kişi kendini sevmiyorsa ve değersizlik hissi varsa burada hep ikili ilişkilerde problem yaşar. Her türlü ikili ilişkide, eşiyle olan ilişkisinde, anne çocuk, baba çocuk ya da patron, çalışan, her ilişkide bir problem yaşar. Burada en temel bunların değiştirilip dönüştürülmesi gerekiyor. Kas testiyle tespit ettiğimiz inançları genel alan temizliğinden sonra değiştiriyoruz. Ardından affetme meditasyonu yapıyoruz ve sonrasında bu kök inancı bulmak için derin kazma sorularıyla kişinin kendimi seviyorum hayır inancı ilk ne zaman hayır olmuş, ne zaman kendini sevmemeye başlamış, burada güçlü sorularla kişiyi çözmeye ve bilinçaltındaki olumsuz anılarını hatırlatmaya çalışıyoruz. Orada bu ilk soru, ilk ne zaman sevilmediğini hissettin diye sorduğumuzda direkt anlatmaya başlıyor. Aklıma bu geldi, neden bilmiyorum ama böyle bir olay olmuştu. Okula, annem beni okula götürdüğünde, ilkokula başladığımda beni bıraktı ve ben yalnız, ben sevilmeye layık olmadığımı hissettim. Ya da okuldan kaçıyor, babası bir tokat atıyor, ondan dolayı sevilmediğini, ömür boyunca sevilmediğini, sevilmeye layık bir insan olmadığını düşünüyor. Gibi gibi travmalar ortaya çıkabiliyor. Bunları bilinçaltından çekilip çıkartıldığını, Yaradan'ın katında şifalanıp yerine Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin yüklendiğini imgeliyoruz ve ardından en güzel bölümü yaratım yapıyoruz. Hayallerinde ne varsa her şeyi gerçekleşmiş gibi beş duyu organıyla hissederek, koklayarak, dokunarak, o anların içinde yaşamasını, sesleri duyarak, renkleri görerek yaşamasını istiyoruz. Teta frekansında yapıldığı için, direkt bilinçaltına işlediği için bunlar, bu yaratımlar, kişinin hayalleri çok hızlı bir şekilde gerçeği oluyor. Burada cümleleri olumlu kurması gerekiyor. Mesela En uyumlu ruh eşime sahibim. En uyumlu ruh eşimle çok mutlu birlikteliğimiz var gibi. Ya da şimdi kırmızı Mercedes'imi aldım, İzmir Kordon'da dolaşıyorum. Rüzgarı hissediyorum, güneş çok güzel. Bu şekilde yaratımını yapması gerekiyor. Yaratımlarda en önemli şey gerçekten kişinin ne istediğini çok iyi bilmesi lazım. Öncesinde tabii ev alacaksa gidip görmüş olması gerekiyor. Ya da bir araba alacaksa onu denemiş olması gerekiyor ki gerçekten ne istediğini bilsin ve e, hayatına ne istediyse onu en hızlı şekilde çeksin. Theta Healing seansında yaratımdan sonra kişinin inançlarının değişip değişmediğini görmek için tekrar kas testi yapıyoruz. İnançların değiştiğini görüyoruz ve seansı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir Theta Healing seansı yaklaşık bir saat sürüyor. Bir saatten fazla sürmesi doğru değil. Hem yapılan kişi için bilinçaltı uzun süre yorulmamalı. Bir saatten fazla sürmemeli. Bir Theta Healing seans akışı bu şekilde ilerliyor. Basic D N A temel seviye üç günlük bir modül. Bu üç gün içinde öğrencilerim hem birbirlerine birçok seans yapmış oluyorlar, hem benim yaptığım örneklemeli seanslarla birçok seans almış oluyor. Aynı zamanda Theta Healing tekniğini teorik, pratik, dolu dolu her şeyiyle öğreniyor ve uluslararası bir sertifikaya sahip oluyor. Theta Healing'in ikinci modülü Advanced D N A'da birinci modülde işlediğimiz konular genişletilerek tekrar işleniyor ve burada ilave konular geliyor. Bunlara web sayfamdan bakabilirsiniz tüm detaylarına, seminer başlıklarına. Çok güzel, gerçekten dolu dolu eğitimler. Eğitimler sırasında hem seans tadında olduğu için birçok değişim dönüşüm yaşıyoruz. Bol kahkahalı, hem ağladığımız hem güldüğümüz dolu dolu günler geçiyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu Theta Healing eğitiminden sonra uluslararası sertifikaya sahip oluyorsun. Sadece temel seviyeyi aldığında bile hem kendine hem başkalarına seanslar yapabilir durumda oluyorsun ve başarılı bir şekilde hayatındaki neyi neden yaşadığını fark ederek farkındalıklı bir ruh olarak hayatına devam ediyorsun. Ve hayatına neyi çekmek istiyorsan çok hızlı bir şekilde gerçeğin oluyor. Çünkü Theta Healing eğitimlerinde, seanslarda da bunu yapıyoruz tabii ki. D N A aktivasyonu yapıyoruz. Gençlik ve canlılık D N A aktivasyonundan sonra artık sen o eski sen olmuyorsun. Her şey değişiyor. Daha akışta, teslimiyette ve özgürce ruhunu, kendini yaşatıyorsun.
Kişi eğer neşeli olmayı unuttuysa, yaşadığı bir travmadan dolayı bir kaza olabilir, bir hastalık olabilir ya da bir yakınını kaybetmiş olabilir ve hayatın neşesini kaybetmiş olabilir. Kişiye yeniden bu neşeli olma durumunu hissettirmek ve bu neşeli halini yeniden hatırlatmak için kişiye neşeli olmanın yaradan hissini yükleriz. Burada kişi bu yüklemeden sonra gerçekten enerjisi değişir ve o değişen enerjisiyle hayata daha olumlu, daha neşeli bakmaya başlar. Zenginlik, mesela kişi hiç zenginliği tatmadıysa, atalarından aktarılan olumsuz kayıtlar varsa bununla ilgili, kişi göç yaşamışsa ataları bulunduğu topraklarda bırakıp başka bir yere göç ettiyse kişi, bu bir iflas demektir. Ya da çok parası olduğu için öldürüldüyse, öldürüleceğim korkusuyla hiçbir zaman çok paraya sahip olamaz. Burada kişiye ilk önce gerçekten çok paraya sahip olma ya da onun en yüksek hayrına, en iyi, en yüce şekilde zengin olmasının, bolluk bereket içerisinde yaşamasının hissini ve inancını yükleriz. Ve kişi böylece gerçekten o bolluğu, hak ettiği bolluğu ve bereketi hissetmeye başlar. O hislerle, yaydığı enerjiyle hayatına bunları çok hızlı bir şekilde çekebilir. His yüklemesi tabii ki anlık bir yara bandı gibi düşünebilirsiniz. Kişinin modunu yükseltir ama derin kazma yaparak onun asıl sebeplerini bulamazsak, onları değiştirip dönüştürmezsek kişi tekrar o anlık yükselişinden tekrar düşüşe geçebilir. O yüzden mutlaka derin kazma yaparak kişinin bu olumsuz inançları ilk ne zaman yaşanmış, ne olmuş, atalardan mı geliyor, kolektif bilinçten aktarılan kayıtlar mı var? Mesela bizim ülkemizde para kötüdür, ekmek aslanın ağzında, aydan gelen uya gider. Böyle atasözlerimiz bile var. Böyle olunca para elinin kiridir. Böyle olunca o para sana hiçbir zaman gelmez. Para bir enerjidir. O yüzden bunları değiştirip dönüştürmemiz gerekiyor. Bu inançları, kişinin kolektif bilinçten gelen bu inançlarının değişip dönüştüğünü imgeliyoruz ve Yaradan'ın katından yapılan şifalara tanıklık ediyoruz. Yerine olumlu, pozitif hislerle kişinin daha mutlu, hak ettiği hayatı yaşamasına vesile oluyoruz.
Birinci seviyede birçok konu işliyoruz. Bunlara web sayfamdan bakabilirsiniz. İkinci seviyede konular genişletilerek ilerliyor. Üçüncü modülde derin kazma. Derin kazmada kişinin o kök inançları, olumsuz kök inançları ilk ne zaman başlamış? Onu buluyoruz ve onu değiştirip dönüştürüyoruz. Derin kazmada güçlü sorular var. Bundan ne öğreniyorsun? Yaşadığı olayla ilgili bundan ne öğreniyorsun? Bu bir hastalıksa mesela, bu hastalıktan ne öğreniyorsun? Bu hastalıktan kazancın ne? Bundan ne öğreniyorsun? Bu sana ne kazandırıyor? Burada nasıl dersler var? Gibi sorularla kişiye farkındalık kazandırıyoruz. Ve oradan gelen cevaplarla olması gereken inançlarla değiştirip dönüştürüyoruz ve o olumsuz anılarını bilinçaltından çekilip çıkartıldığını, Yaradan'ın katında şifalandığını imgeliyoruz ve Yaradan'ın katından da koşulsuz sevginin aktığını ve şifanın aktığını imgeliyoruz. Böylece gözlemlemenin gücünü çok kısa bir sürede görmüş oluyoruz. Derin kazma eğitiminden sonra sen ve yaratıcı modülü geliyor. Eğer sen de benim gibi eğitmen olmak istiyorsan sen ve yaratıcı eğitimini de alman gerekiyor. Sonrasında Viana'dan bunların eğitmenlik eğitimlerini alarak sen de benim gibi binlere, milyonlara dokunabilirsin. İnsanların hayatının olumlu yönde gelişmelerine şahit olabilirsin. Bu çok güzel bir duygu. Maddi manevi inanılmaz insanı tatmin ediyor. Önce manevi olarak tatmin yaşıyorsun. Ardından maddiyatta geliyor. Eğitmenlik eğitimlerini Viana'dan, bu sistemi kuran, bu tekniğin kurucusu Viana'dan alarak sen de benim gibi eğitmen oluyor ve binlerce, milyonlarca kişiye ışık oluyorsun, dokunuyorsun. Onların hayatında değişim dönüşüme şahit olarak çok büyük manevi bir tatmin yaşıyorsun. Sen ve yaratıcı eğitiminin ardından bolluk ve yaratım eğitimi var. Bu bolluk ve yaratım eğitiminde kişinin bolluk ve bereketine engel olan, onu sabote eden inançlar listesi var. Yüzün üzerinde bu eğitimde bunları tek tek öğrenciyle çalışıyoruz. Önce öğrencide bunları değiştirip dönüştürüyoruz. Ve öğrencinin gerçekten bolluk ve yaratım eğitiminden sonra inanılmaz şekilde bolluğu ve bereketi artıyor. Burada yaratımları nasıl yapması gerektiğini çok daha iyi bir şekilde öğreniyor ve artık kendi danışanlarına da bolluk ve bereketle ilgili blokajlarında daha yardımcı olabiliyor. Ardından sen ve dünya eğitimi var.
Dünya ile olan ilişkilerimizi çok daha iyi bir şekilde yönetiyoruz. Dünya ile daha barışık bir şekilde yaşamaya başlıyoruz. Burada kalp atışlarıyla meditasyon yapıyoruz. Dowsing çubuklarıyla kişinin enerji bedenini, aurasını ne kadar geniş olduğunu ölçüyoruz. Burada aurayı, enerji bedenini daraltmayı ve genişletmeyi öğreniyoruz. Aynı zamanda sulara, tüm dünya üzerindeki dağlara, taşa, toprağa, her şeye enerji akışının nasıl olduğunu, içtiğimiz su dahil ona nasıl şifa enerjisini yüklediğimizi çok güzel bir şekilde öğreniyoruz ve dünya ile olan ilişkilerin çok daha iyi bir hal alıyor. Artık hem yazı, sonbaharı, kışı, tüm mevsimleri sever oluyorsun. Çünkü dünya ile barışmış oluyorsun. Bunu da e, gerçekten tavsiye ettiğim bir eğitim. Katılmanızı öneririm. Theta Healing hakkında tüm merak ettiklerinizi bu videoda toparlamaya çalıştık. Burada bunların dışında ya da bunlarla ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sevgilerimle hoşça kalın.